Gazze'den alayı vala ile dönenlerle ilgili bir iki cümle etmek istiyorum. Kendilerine aktivistler diyenler e, dünyanın dört bir tarafından Gazze'ye gittiler. Türkiye'den de elli civarında insan gitti. Bunlardan bir kısmına İsrail döküman imzalattı. E, Bizler, aşağıda ismi olan bizler, İsrail'in yasak yaptığı yasak bölgeye, İsrail'e ait yerlere izinsiz girdik. Suçumuzu ve deport edilmeyi kabul ediyoruz diye imzalarını atan uçağa bindirildi ve gönderildi. Atmayan, yok kabul etmiyoruz, babanızın yeri değildir. Biz e, Gazze'deki ablukayı kırmak için geldik, suç muç işlemedik, imza imza da atmıyoruz diyen bir avuç yiğit insan var. Onlar orada hala bırakılmış değiller. Tabii bu yabancılar var. Yabancılardan da e, e, dönenler var. Mesela uçaktan inen Türk kafilesi neyi düzeltmişlerse, hangi sonucu almışlarsa, blokajımı kırmışlar, acayip ilaç, gıdamı vermişler, hiçbir şey olmamış. Oraya turist gibi gidip uçağa binip buraya gelmişler ve e, yüzlerinde sırıtmalar, zafer işaretleri, eylemler, halaylar, tarihin akışını tersine döndürmüş adam görüntüleri. Bir de diğer tarafta diyelim ki bu Greta Thunberg gibi aktivistlerin hal ve hareketlerini görüyoruz. Ya gittik, bir şey başaramadık ama bir İsrail zulmünü dünyaya hiç olmasın deşifre ettik. Zulmü gördük. E, bize çok yanlış işler yapıldı ama Gazze'dir konu. Kendimize yapılanları anlatarak bu olayı örtmemeliyiz deyip direkt konsantrasyonu Gazze'ye veren mahcup, öfkeli, kızgın, üzgün insanlar gördük. Bizimkiler zafer edasıyla sırıtarak sanki bir şey yapmış gibi olayı gargaraya getiriyorlar. Ben bu çarpıklığa dikkat çekmek istedim doğrusunu.